Bu davaların siyasi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, iktidar iktidar e, kendi ayağına kurşun sıkmaz. Yani e, bir iktidar kendisini ayakta silahlı kuvvetler ile tutar. Yani bugün baktığımız zaman e, silahlı kuvvetlerin e, yönetim kademesindeki birçok insan tutuklandı ve cezaevine konuldu. Siyasi iktidar böyle bir uygulama yapmazdı. Emekli sevk ederdi. Çünkü siyasi iradenin elinde emekli etmek gibi bir yaptırım var. Yüksek Askeri Şura kararında toplan, toplandığı zaman generallerin terfileri siyasi iradenin onayıyla e, oluyor. Yani onlar istemese e, herhangi bir sırası bile gelse o insan Genelkurmay Başkanlığı'na veya Kuvvet Komutanlığı'na atanamaz. Ben siyasi olduğunu düşünmüyorum. Bu davalar tamamen hukuk çerçevesinde oldu. E, ama tabii bir takım haksızlıklar vuku bulmuş olabilir. Bir takım insanlar bu davalara yem almaya çalışılmış olabilir. E, bu da e, maalesef insanın belki hırsından veya başka planlarından ve ideolojik bazı düşüncelerden kaynaklanmış olabilir.